Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Yeni bir video ile sizlerleyim. SNOPY Rampage Speed W20 direksiyon setinin ETS 2'de titreşim modunu aktif edeceğiz. Bir de driver'ını yükleyeceğiz arkadaşlar. Önce driver'ı yükleyelim. Şöyle Google'a SNOPY Rampage Speed W20 Setup yazın. İlk çıkan link arkadaşlar Rampage Speed W20. Burada şu aşağıda bakın. Şöyle göstereyim zaten. Sürücü yazıyor. Sürücü yazıyor arkadaşlar. Bunu indirin. Şu yan tarafına tıklayıp indirin. Sonra kurun bunu. Bende kurulu. Kurduktan sonra oyuna gelin. Sistem, seçenekler, kontroller. Buradan aşağı inin arkadaşlar. Force feedback yazıyor bak. Bende işaretli değil tiki. Niye? Bayağı bir titreşimi güçlü. Ne kadar kıssam da bazen yani kimisine göre hissiyatı güzel olur. Kimisine göre sakin kullanmayı sever. Hepsi bakın yüzde yüzde. Oyuna girip hemen göstereyim nasıl tepki veriyor. Sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Çift motor var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.